Hepinize merhaba arkadaşlar. Sen birlikte Japonya Godzilla versus. Kong fragmanı izliyorum. Yanımda abim var.
Merhaba.
Evet, abim de video çıkıyor.
Ben giriyorum.
Tamam, sen gir. Ben bekliyorum.
Ben de başlatacağım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Başlattım.
Başlattım.
Başlattım. Helikopter var.
Evet, helikopterler var.
Kong galiba bu.
Elleri gözüküyor bu Kong. Evet, Kong.
Arkadaşlar
Galiba.
Türkçe altyazı bulamadım. Bir tane daha çekmiştim. Onun Japonya alakası.
Of. Bak.
Arkadaşlar fazla duyacak bir şey yok.
Evet. Bakalım kim kazanacak bu filmde.
Hiçbir şey, sadece görsel olarak.
Aha, Godzilla geliyor.
Arkadaşlar ben altyazı...
Uf, geminin içinden geçti gitti.
Oo, güzel bak.
Bomba atsa ne yazar Godzilla ki?
Arkadaşlar şunu G G yapmış. Altyazıları kapat. Heh.
Kong şu anda ölür ya bence.
Böyle daha güzel izlenir.
Kong'a bak. Godzilla varken öldü bu. Oy. Oy, bu ne?
Oo, gemiyi parçaladık o. Oo, Godzilla bu.
Bomba atsanız yaramaz. Of, nasıl kaçıyor? Bomba atsanız yaramaz.
Oo.
Oo.
Kong vurdu, Godzilla yere yapıştı.
Oy, Godzilla nasıl vurdu?
Arkadaşlar bu öbürüne, önceki fragmana çok benziyor.
Godzilla nasıl vurdu kanka, gördün mü?
Oo, evet.
Oy, bu ne? Of.
Güzel öyle oldu.
Bitti fragman. Çok kısaydı.
Ben de daha bitmedi.
Ben de bitti. Kong'un vuruşu bayağı iyiydi.
Evet arkadaşlar videomuz bitti.
Evet arkadaşlar, bir dakikalığına ben geliyorum.
Bayağı güzeldi. Acayip benzerliği var ama
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.
birkaç tane daha kan çıktı arkadaşlar.
Godzilla o Kong'a vuruşu bayağı iyiydi. Sen ne düşünüyorsun, hangisi daha iyiydi? Evet, Muhammet kapattı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dur, tekrar arayalım. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Muhammet ararken bu Godzilla'nın Kong'a vuruşu bayağı iyiydi. Muhammet açmadı. Ben şunu bir arayayım. Evet Muhammet.
Seni kapat. E, Kong daha iyi geldi. Godzilla acayip vurdu ama Kong daha iyi vurdu.
Evet, bence Godzilla vuruşu daha iyiydi bence.
Bence Kong daha iyiydi.
Bu kim kazanır sence?
Bu da vurdu. Hmm.
Ben biliyorum bu arada ama demeyeceğim.
Kong Kong iyi vurdu ama Godzilla bardağı gibi bir şey.
Kong bu arada iyi. Godzilla kötü düşmanlardan. Ben biliyorum.
Bilmiyorum, iyiler mi?
Kong mu kazanacak diyorsun?
Godzilla, Godzilla diyorum.
Tamam, sen filmi izleyince öğrenirsin. Ben zaten biliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videonun daha sonuna geldik. Bye bye.